Herkese merhaba, ben Yasemin Bol Çifçi. Bu videomda sizlere yalnızlık korkusundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Yalnız kalmaktan korkuyoruz, yalnız bir şeyler yapmaktan korkuyoruz. Yani kendimizi öyle yetiştirmeliyiz ki arkadaşlar, e, yalnız kalmaktan korkmadan istediğimiz şeyi, her şeyi yalnız yapabilmeliyiz. Yani o şekilde yetiştirmemiz gerekiyor, o şekilde alışmamız gerekiyor, o şekilde adımlar atmamız gerekiyor. Ee, yani tek yanımızda birisi olsun diye, yani yalnız kalmamak adına, e, böyle bize bir şeyler katmayan, daha çok bizim hayatımızdan çalan, zamanımızdan çalan kişilerle vaktimizi geçirmememiz gerekiyor. Yani bu arkadaş ortamında da, dost ortamında da, e, yani kendi, e, yani mecbur hissetmeyelim. Birileriyle bir şeyler yapmaya mecbur hissetmeyelim. Kendimizi yalnız da bir şeyler yapabilecek şekilde geliştirebilelim. Bu şekilde yaparsak inanın çok çok daha özgür oluruz, çok daha mutlu oluruz. Yani tek yalnız kalmamak adına istemediğimiz, yani bizden enerjimizden çalan insanlarla vakit geçirmeyi bırakmış oluruz arkadaşlar. Böyle yaparsak güzel enerjimizi, değerli enerjimizi korumuş oluruz. Yani mesela yalnız bir yürüyüş yapabilelim, yalnız bir yere gidebilelim, bir çay bahçesine gidip bir çay içebilelim. Yalnız sinemaya gidebilelim, yalnız tiyatroya gidebilelim. Yani kendimizle kaliteli zaman geçirmeyi, kaliteli vakit geçirmeyi öğrenebilelim arkadaşlar. Bu gerçekten çok önemli bir şey. Ee, artı zaten kendimiz yalnız kalmaya başladığımızda, kendimize vakit ayırmaya başladığımızda inanın yalnızlığın değerini de anlıyoruz. Yani yalnızken mutlu olabilmeliyiz. Yani yalnızken bir şeyler yapabilmeliyiz. Yalnızken yaptığımız şeylerden de mutlu olabilmeliyiz. Hayatımızı kişilere, olaylara, şeylere bağlamadan kendimizi alarak odağımıza, kendimiz olarak, e, o şekilde de mutlu olabilmeliyiz. O şekilde de yani hareket edip o şekilde de güzel vakit geçirebilmeliyiz. E, yani tek sadece yalnız kalmamak adına inanın böyle insanlar, e, tanıyorum. Çevremde çok var. Yeter ki birileri olsun etrafımda diye mutsuz ilişkilerini sürdürüyorlar. Mutsuzlar, yani hiçbir şekilde mutlu değiller. Sadece yanımda olsun, ben daha, e, yani böyle sosyalmiş gibi, kendisini böyle çok daha sosyal çevresi genişmiş gibi o şekilde göstermek adına yani böyle, e, kalitesiz ilişkiler, yani çıkar ilişkileri, yani bunlar hiç hoş şeyler değildir arkadaşlar. Bu daha çok sizi ilerletmekten çok daha çok geri çeker, daha çok geri adımlar atarsın, atmanıza sebep olur. Yani hayatınızda ilerleme kat edemezsiniz böyle yaptığınızda. Çünkü o güzel enerjinizi insanlara, e, verdiğinizde, negatif olarak, e, o size negatif geldiğinde siz de o zaman ister istemez o negatifleri biriktiriyorsunuz ya da bu sefer mutsuz olduğunuzda, memnun olmadığınızda o, o etrafa negatif enerji saçmaya başlıyorsunuz. Bu yüzden buna dikkat etmemiz gerekiyor. Yalnızlıktan korkmamamız gerekiyor arkadaşlar. Eğer yani kalite şey yapabilmek için, e, Güzelce, sağlam bir şekilde ayaklarımızın yere sağlam basmasını istiyorsak ayaklarımızın üzerinde tek başına kendimiz durabilmeliyiz arkadaşlar. Yani kimseye e, şey yapmadan, sırtımızı yaslamadan, önemli olan kendimize güvenmek, yüce, önce yüce Yaradan'a, sonra da kendimize güvenmek. Bir şey yapmak istiyorsak bunu kendimize güvenerek çıkmalıyız bu yola. Kimseye güvenmeden. Yani kimse, tabii ki insanlara da ihtiyacımız var, çevremizdeki e, sevdiklerimize ihtiyacımız var. Onlarla birlikte her şey çok daha güzel oluyor ama önemli olan kendi ayaklarımızın üzerinde durabilmek. Yalnız bir şeyleri başarabilmek. Ben yapacağım, ben yapıyorum diyebilmek. Bunu yapabilmek. O tabii ki fikir alacağız, danışacağız, onlara da soracağız, onlardan da yardım kabul edeceğiz. Her zaman için yardım kabul edeceğiz ama olumlu şeyleri, olumlu, pozitif olarak kabul edeceğiz. Ama negatifliği kabul etmeyeceğiz. Sadece yalnızlık korkusundan dolayı hayatımızda birilerini tutmayacağız arkadaşlar. Yani benim anlatmak istediğim bu şekilde. Çünkü böyle yaptığımızda dediğim gibi seviyesiz, kalitesiz ilişkiler, mutsuz birliktelikler, mutsuz evlilikler, mutsuz arkadaşlıklar. Yani sadece birisi olsun diye birisi var, yanımda var, evet onunla birlikteyim ama öyle yaptığımızda mutlu olmuyoruz ki. Hiçbir zaman da mutlu olamayız, hiçbir zaman huzurlu olamayız. İstediğimizi hayatımıza çekemeyiz, kendi kendimize engeller koyarız, kendi kendimize blokajlar koyarız. O yüzden bunu yapabilmeliyiz. Kendi ayağımızın üzerinde durabilmeliyiz. Bir ele ihtiyacımız olduğunda, bir, e, bir güce ihtiyacımız olduğunda inanın öbür elimize sarılalım. Kendi diğer elimize sarılalım. Yani bunu yapabilelim. Kendi kendimize yetelim. Sonrasında da sevdiklerimizi zaten çok daha biz kendimiz güçlü durduğumuzda onlar için de güzel şeyler yapmış oluruz. Onlar için de onlara da güzel örnekler olmuş, oluşturmuş oluruz. Yani onlar için de çok daha e, yani onlara da farklı bir bakış açısı kazandırmış oluruz. Pozitif anlamda, iyi anlamda, güzel anlamda. Biz ne kadar güçlü ve sağlam durursak, ayaklarımızın üstüne sağlam basarsak, kendimiz yapabilirsek. Bir ihtiyacımız mı var? Bir alışverişe mi çıkılacak? Gidelim kendimiz alalım. Bir şey yapmamız gerekiyorsa kendimiz yapalım. Yani kimseye mecbur olarak yaşamayalım. Kimseden e, bir beklenti de olmayalım. Yani beklemeyelim. Kimseden bek. Sadece kendimizden, Yüce Yaradan'dan isteyelim. Yüce Yaradan'dan dileyelim. Zaten bizim için uygun olacak her şart, her şart, her ortam ve kişi zaten bizim hayatımıza gelecektir. Eğer biz hazır olduğumuzda, biz gerçekten kendimize güvenip yalnızlıktan korkmadığımızda, ayaklarımız yere sağlam bastığında bizim için uygun olan zaten bizim hayatımıza girecektir. Dediğim gibi biz ne kadar güçlü durup ve e, yalnızlıktan korkmadan, korkusuzca, özgürce ayaklarımız yere sağlam bastığında o zaman etrafımızdaki insanlar da çok daha farklı olacak. Yani bizim enerjimizden beslenen, bizim e, yani nasıl diyeyim, yani çıkar ilişkisi ya da bizi kullanmak isteyen insanlar kendiliğinden zaten uzaklaşacaktır hayatımızdan arkadaşlar. Biz daha güçlü, daha sağlam ayaklarımızı yere bastığımızda, yalnızlıktan korkmadığımızda zaten ilişkilerimiz de daha çok kaliteli ilişkiler olmaya başlayacak. Çevremizdeki insanlar da daha iyi, daha e, çünkü Mecburiyetten yapmıyoruz. Ee, yani mecbur değiliz. Kendimiz biz varız. Ben varım. Ben güçlüyüm. Ben ayaklarımın üstünde sağlam basıyorum. Benim hiçbir şekilde ihtiyacım yok ama seninle birlikte olursam çok daha güzel olur. Yani sen olmasan da ben yaşayabilirim. Ee, mesela Nazım Hikmet Ran'ın bir lafı vardır. O da çok hoşuma gider benim. Ee, yani ben sensiz de yaşarım ama senin sen yanımda olursan, seninle birlikte olursam daha bir başka yaşarım, daha bir güzel yaşarım. Yapabilmeliyiz. Yani bunu yapabilmeliyiz. Biz kendimiz olabilmeliyiz. Kendi olduğumuzu neyse ortaya koyabilmeliyiz. Biz bu şekilde de yaşayabiliriz. Ee, kendimiz olarak da istediğimiz kararları verip istediğimiz e, hayatımızda istediğimiz adımları atabilmeliyiz. Helikopter geçiyor. Sanırım şu an dışarıda çekim yapıyorum. Bayağı bir gürültü oluyor. <laughs> O yüzden biraz şey yaptım ama neyse, sanırım helikopter. Ee, yani kendimiz de yapabilmeliyiz arkadaşlar. Bir saniye. Evet, gördüm helikopter. Sanırım yine yangın mı var? Yangın helikopteri. Allah'ım yardım etsin. İnşallah bir an önce söndürülür de bu yangınlar da gerçekten ülkemizin gündeminde son zamanlarda gerçekten çok üzücü, çok e, yani gerçekten nasıl anlatacağım bilemiyorum. Yani çok üzülüyorum. Çok inşallah Allah'ım hayırlısıyla bir an önce diner. Her şey normale, herkes için ve her şey için en hayırlı şekilde, normal bir şekilde ilerlemeye başlar arkadaşlar. Yani dediğim gibi kendi ayaklarımızın üzerinde sağlamca durduğumuzda, güçlü bir şekilde ayaklarımızın üstünde durduğumuzda, yalnız kendimiz olarak, tek olarak istediklerimizi e, başarabileceğimizi kend, önce kendimize kanıtlayıp sonrasında da çevremize e, kanıtladığımızda inanın gerçekten çok daha güzel oluyor. Dediğim gibi etrafımızdaki o sahte ilişkilerden de, sahte böyle çıkar ilişkilerinden de kurtulmuş oluyoruz. Daha çok sağlam, kendinden emin, daha güzel dostluklar geliştiriyoruz. Daha mutlu, daha uzun süreli, daha seviyeli birliktelikler geliştirmiş oluyoruz arkadaşlar. O yüzden korkmayın. Hiçbir şekilde korkmayın. Sizin için uygun olan size zaten gelecektir. Sizin hayatınızda olmuyorsa ya da siz sürekli bir şeyler vererek o karşınızdaki kişiyi hayatınızda tutuyorsanız bu zaten hiçbir şekilde size bir e, artı kazandırmaz. Hiçbir şekilde güzel, verimli bir ilişki değildir. O yüzden onu çıkarın hayatınızdan, bırakın gitsin. Gitmek isteyen gitsin. Size ait olan, sizin olan zaten sizindir. O zaten size bir şekilde geri dönecektir. Bunu bu şekilde düşünüp bu şekilde e, yani hayatımızda gerçekleştirmeye başladığımızda dediğim gibi böyle güzel enerjimizi, güzel vaktimizi, e, değerli vaktimizi gereksiz şeylere harcamadığımızda inanın çok daha güzel, çok daha bize mutluluk verici, huzur verici e, birliktelikler ve daha mutlu olaylar, kişiler hayatımıza kendiliğinden, hayatımızda kendiliğinden tezahür edecektir arkadaşlar. Ee, bu şekilde düşünüyorum ben. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim sizlere. Abone olur ve beğenirseniz çok sevinirim. Olmazsanız da önemli değil. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Yine dışarıdan çekiyorum. Şöyle bir size manzaramı da göstermek istiyorum. Çok güzel bir yer burası. Tepe, yüksek bir nokta. Şöyle gün batımı da yavaş yavaş. Güneş de biraz gerçi aydınlık yapıyor ama şöyle.
Göstereyim. Doğal ortam insanın enerjisini hemen anında yükseltiyor. Gerçekten çok güzel. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.